Buradan sol yap, sol yap, sol yap, sol yap. Biraz daha sol yapacaksın.
Tamam kardeşim, gidiyorum ya.
Şimdi bak buradan yukarı atla, evet. Şimdi sol yap, sol yap, sol yap. Nereye gidiyorsun? Sol yap. Seni bak e-sporcunun yanına götüreceğim. Arkadaşlarımın yanına götüreceğim hadi.
Ya neresi orası kardeşim ya? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır ya, e-sporcu arkadaşlarım var diyorum, inanmıyor musun?
İnanmıyorum tabii ki de kardeşim.
Önüne bak, önüne bak, önüne bak. Görüyorsun, burası benim e-sporcu arkadaşlarımın yeri.
Lan burada ne yapıyorsunuz kardeşim? Bu ne?
Gel gel içeri gir direkt, orada bak ödül al falan bir şey diyor, oraya bas.
Oha! Bir dakika. Nereye gel? Oha, nereye ışınlandık lan biz?
Burası benim e-sporcu arkadaşlarımın yeri abi.
Oha!
Arkadaşlar selam selam, merhaba merhaba merhaba. Bu benim abim arkadaşlar, bottur kendisi. <laughs>
Ya kardeşim kimse mi var lan?
Evet, şu an herkes bizi izliyor.
Nasıl yani?
Evet abi, herkes bizi izliyor. Senin bot olduğunu söyleyeyim, artık senin bot olduğunu tüm dünya biliyor. <laughs>
Lan lan ne oluyor şimdi?
Benim bir tane kupam var da almadım. Onu şimdi alacağız abi. İstersen sen de kaldırabilirsin.
Oha, bu kupa senin mi?
Tabi tabi ya, tabi tabi benim bu.
Lan ne ara kazandın bunu?
Ya abi biz ey boşuna mı sporcuyuz abi, sen ne anlatıyorsun ya? Arkadaşlar şu an abim e, bottur kendisi kupayı kaldırıyor çünkü hayatında hiç kupa kaldırmamıştı.
Lan ne diyorsun lan sen?
Yanlış bir şey mi dedim abi? Doğruyu dedim.
Lan sen beni rezil mi ediyorsun? Kimse varsa bak hiç hoş değil.
Abi orada durur musun? Git git git, önde dur abi, bak dur, seni herkesin önünde ünlü edeceğim.
Gerçekten mi? Ne diyeceksin?
Arkadaşlar şu an önümde gördüğünüz kişi bottur. <laughs> Bu benim abim, oynamayı bilmiyor arkadaşlar.
Lan şaka mısın? Onlar insan mı kardeşim? Telefonlarımı sallıyorlar. Lan, lan ayıp sana ya. Ben gidiyorum, kalbimi kırdın benim.
<laughs> Rezil ettim seni, artık tüm dünya biliyor.
Ya yürü git, kalbimi kırdın kardeşim. Ben bot değilim.
Aynen aynen, sen bot değilsin. Kime inandıracağım bunu? Artık milyonlarca kişi senin bot olduğunu biliyor. Bot.